Sevgili dostlar merhaba. Uzun bir aradan sonra baş başa birlikteyiz. Gerçi ben çok memnunum. Yani TamgaTürk'te uzunca bir süredir şunu istiyordum. Yani konuklu programlarımız olsun. Bunun yanında benden başka arkadaşların programları olsun. Bunlar başladı. E, biliyorsunuz Semir Yapıcı Bu Nasıl Sanat diye bir program yapıyor. Hem Kongre Konuşmaları diye yeni bir seriye başladı. Milliyetçi Kongre Derneği'nin uzmanlarını konuk alıyor. Onlara uzmanlık alanlarına göre bir takım sorular soruyor. Çok güzel gidiyor. Mesela Muharrem Bey'in, Muharrem Ercan Bey'in e, içeriğini çok beğendim. Özellikle bizim ilgi alanımıza giriyordu. Tavsiye ederim. Etimos var. Değerli dostum Alp sunuyor. E, çok eğlenceli bir program. Güzel de gidiyor. Yakın zamanda ismini paylaşayım Koray. Hani soy ismini paylaşmayayım. Orası biraz sır kalsın. E, yatırım, finansman, girişim alanında e, bir dizi video çekecek, program çekecek, sizinle birlikte olacak. Betül biliyorsunuz haftalık bülten sunuyor, haberlere dair bir derleme yapıyor sizler için. Ve kurultay özel programlarında da e, konuklarımızı konuşturduk. Yani ben mümkün mertebe konuşmadım. Onları <clears throat> konuşturmaya, onların görüşlerini anlamaya çalıştım. Şimdi bir e, ben analiz yapacağım İYİ Parti Kongresi ile ilgili. E, çok hızlı gündem formatını bir geçici bir süre askıya aldık. Bu sebepten aldık. Hani uzun videolar yapacağız, konuklu videolar yapacağız diye. Bir de hep gündem oydu yani. Hani seçimde gittikten sonra Türkiye'nin gündemi, en azından bizim çevremizin, okurumuzun, izleyicimizin gündemi daha çok İYİ Parti Kongresi'ne yönelikti. Ama gelecek hafta başından itibaren yeniden çok hızlı gündem programlarına başlarız. Günlük olmaz ama. Dediğim gibi başka arkadaşların öne çıkmasını istiyorum. Şimdi bu uzun son içeriğimiz olacak benim çektiğim. Belki Sayın Tolga Akalın'ı konuk alırız. Yani alacağız ama şu an bir memleketine gitti geldi. Onu da konuştururuz kurultay özel programlarında. Sonra kurultay özele son vereceğiz. İyi de bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Ekibe de teşekkür ediyorum. Katılımcılara da teşekkür ediyorum. Diyelim ve başlayalım. Şimdi hep gördüğüm bir şey var. Ya bana şunu diyorlar. Yazılarıma, videolarıma, tweetlerime şöyle bir yorum geliyor. Abi ya da Bahadır Bey ya da arkadaş, sen neden İYİ Parti'yi bu kadar önemsiyorsun işte? Zafer Partisi oraya gelsene. Şimdi bir, Zafer Partili arkadaşların fark etmediği bir şey var. Bakınız, davranışlarınız bir mesajdır. Sizin fikriyatınıza, politik söyleminize, politik eylemlerinize dair de bir mesajdır. Yani böyle davranan böyle olur diye bir çıkarım yapar insanlar. Ve maalesef bak tekrar ediyorum, bunu Ümit Hoca'yı seven bir insan olarak söylüyorum. Kendisiyle hala hukukum da var yani. Zaman zaman olumlu işler yaptığında da destek veriyorum kendisine. Yahut mesela Azmi Karamahmutoğlu gibi Zafer Partili figürlere partisinden bağımsız olarak destek verdim hem ekranlarda hem doğrudan. Her neyse e, troll gibi davranıyorsunuz. Bakın Zafer Partisi ile ilgili yapılan her yorum saçma sapan bir sürü e, reaksiyona sebebiyet veriyor. Bu videoda yine olacak. Öyle diyorsun da bilmem ne de falan. Bu yüzden sevmiyor insanlar sizi.
Bakın bu yüzden yalnızca yalnızca tepkisel genç kitleye sıkışıp kalıyorsunuz. Şimdi benim şöyle bir talebim var. İyi Parti'nin içerisinde bulunmamın sebebi de buydu. Kitleselleşebilen milliyetçilik. Bu ne demek? Şimdi biz M H P geleneğinden geliyoruz. Ee, orada bir gettoya sıkışmıştık ve bu gettodan çıkmak istedik. Bunun için bu arada ben o zaman Meral Akşener'e destek vermiştim. M H P Genel Başkanı olsun diye. Onunla hukukumuz da öyle başladı. En doğru profilin Meral Akşener olduğunu düşünüyordum. Akabinde İyi Parti kuruldu. O kitleselleşme talebimiz, toplumun geri kalanıyla kucaklaşma talebimizin bir tezahürüydü. Doğru figür Meral Akşener dedik. Ee, devam ettik. Hatalar yapıldı. Uzun uzun bunları incelediğimiz, e, ele aldığımız için şu hata yapıldı, bu hata yapıldı demeye lüzum görmüyorum ama temelinde benim buna kişisel olarak destek vermemin altında yatan neden bu. Kitleselleşebilen Türk milliyetçiliği. Bakın şu merkez siyaset falan onlara geleceğiz. İyi Parti'de böyle bir takıntı haline geldi. Herkes her tweet atan merkezle ilgili bir şey tweet atıyor. Ve nemenen bir merkezse bu arada Ümit Özdağ'la çıkıyor, Deniz Gezmiş arıyor. Onda hiçbir sıkıntı yok. Biz Türk milliyetçiliğinin normal sıradan gerekçeleriyle ilgili bir takım laflar etsek ama merkez siyasete zarar veriyor bu ülkücüler, faşistler falan lafları dönüyor. Şimdi burada daha İyi Parti'yi de aşan bir genel olarak e, solcuların mevcut A K P'yi gönderme kaygımızdan ve ihtiyacımızdan faydalanarak tahakkümlerini tesis etme planı var. Bu sadece İyi Parti'ye mahsus değil, Türkiye'nin genelinde böyle bir şey var. Onlarla da hesaplaşırız, o ayrı mesele ama bu merkez takıntısı değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani merkez olalım, kendimizden taviz verelim değil. Doğru imaj inşa edelim, doğru kuralım. Bize bakan insanlar ya bunlar yaparlar desin. Bunlar bilgililer, bunlar akıllılar, bunlar aklı başında insanlar desinler. Bunlara güvenilir desinler, bunlar kırıp dökmez desinler. Bakın bu da önemli. Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, Zafer Partili arkadaşlar. Flu T V'deki, hatta sizin de birçoğunuz beni oradan tanımışsınızdır. Flu T V'deki sohbetimiz birçok insana TamgaTürk'ü ve beni tanıttı. Neden tanıttı? Orada şöyle bir figür gördüler ya, hani bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Vakayı tespit ediyorum. Oradaki geri dönüşleri tespit ediyorum. Ve videodaki yorumlarda falan da görebilirsiniz siz de bunu. Aklı başında bir milliyetçi konuşuyor. Ve kırıp dökmeden, kavgadan bahsetmeden, yani kavgadan bahsetme şeyim şu, süfli, böyle gölge dövüşün evinden, işlerden bahsetmeden başka bir şey anlatıyor bize diye ilgi gösterdiler. Ve bak bizi büyüttü, geniş kitlelere açtı. Daha önce milliyetçi olmayan birçok üyemiz var Milliyetçi Kongre Derneği'nde. Hala yazışıyoruz, hala o arkadaşlarla görüşüyoruz. Bunu yapmak lazım. Siz bunu yapmıyorsunuz ve siz de ben temelde bu birikimi ve bu arayışı görmediğim için sizi desteklemiyorum. Sizi aynı zamanda yine yüzde yüz dışlamamak için size kayıtsız kalıyorum. Yani içimden gelen birçok lafı da etmiyorum size. Aynı İYİ Parti'ye yaptığım gibi. Fark etmediğiniz şey bu. İYİ Parti'ye de Zafer Partisi'ne de bu bağlamda eşit mesafeden bakıyorum. Zafer'de hiç ışık görmediğim için bu talebim, bu kriterlerimle ilgili onu yok sayıyorum.
Sövedebilirim, beni biliyorsunuz yani sizin toplanıp hepinizin takma isimlerle Twitter'dan beni linç etmeniz bana zarar vermez. Ve benim Tayyip Erdoğan başta olmak üzere <laughs> yahut o darbe teşebbüsü zamanı olmak üzere ağzıma geleni söylediğimi hepiniz de bilen insanlarsınız. Size de ağzıma geleni söyleyebilirim. Söylememe sebebim bu. Sonuçta hani gavura bakınca bilmem ne de Müslüman diye bir atasözü vardır. Yani gavura bakınca siz de Müslümansınız ama talebim sizin arzu ettiğiniz siyaset değil. Buna dair bir potansiyel İYİ Parti'de var. İYİ Parti bunu gerçekleştiriyor mu? Hayır, kesinlikle gerçekleştirmiyor. Buna hep zarar veriyor ve bizi hep hayal kırıklığına uğratıyor. Bu analizleri de sık sık yapıyoruz. Fakat mesela yine Zafer Partililerin şöyle bir problemi var. Sizin arzu ettiğiniz gibi ve sizin yaptığınız sıklıkta İYİ Parti'ye sövmediğim zaman İYİ Partili oluyoruz. Böyle de bir probleminiz var. Ya da bu bütün konular için geçerli. Sizin e, siyaseten yorum yaptığınız bütün konular için geçerli. Neyse, bu zehri attık biraz. Şimdi İYİ Parti'ye gelelim. Bu potansiyel hala var. Ölüsü bile yani dişe dokunur bir oy aldı. Hala bir yeniden muhalif milliyetçi duruşun para ettiği tırnak içinde bir siyasi manzara olursa İYİ Parti buradaki temel aktör. Bu benim dileğim ya da arzum da değil. Vakayı tespit ediyoruz. Burada bir potansiyel var. Mecliste grubu var. Her ilde teşkilatı var. Artık maddi imkanları var. Yani bu partiyle düzgün bir şey yapılırsa çok etkili yapılır arkadaşlar. Eminim ki mesela Mehmet Tolga Akalın partiye başkan olsaydı birçok Zafer Partili bu burada ayrı bir denemenin anlamı kalmadı. Ee, burada daha geniş imkanları olan, maddi imkanları daha geniş olan bir parti var. Buraya katılalım diyeceklerdi Ümit Özdağ. Ve eminim ki Tolga Akalın da Ümit Hoca'ya, hocam ben seni desteklemiş bir adamım, gel bu işi beraber yapalım diyecekti. Bu da ayrı bir şey. Fakat olmadı işte, Tolga Akalın seçilmedi. Şimdi bu kongre süreciyle ilgili e, önce içeriden birkaç gözlem paylaşayım. Bakın, Tolga Akalın daha fazla oy alabilirdi. İki temel stratejik hata yaptı. En başta desteklediğim adayı eleştireyim. İki temel stratejik hata yaptı. Birincisi, sosyal medyada ve televizyonlarda kurduğu e, akademik, bu iş, ya akademik demeyelim de hani bu işi bilen, entelektüel, kafası çalışıyor, ince detay konulara vakıf, bir soru geldiğinde ona doğrudan cevap verebiliyor İmajını kongre salonunda da geçerli olur zannetti. Değil. Ben kendisine de söylemiştim. Bu yüzden rahat konuşuyorum. Yani yüzünü eleştirmeden de arkasından eleştirmem. Ki bir ağabeylik, dostluk ve yoldaşlık hukukumuz da var aramızda. Dedim ki kalabalık başka bir şey. Yani e, televizyondan hitap ettiğin ya da YouTube kanalından hitap ettiğin kitleye konuşmakla kalabalığa konuşmak ayrı şeyler. Kalabalığa göre konuşalım. E, öyle tercih etmedi.
Birinci hatası bu. Çünkü tespit etmiştik yani bir delegenin büyük bir kısmı, yani büyük bir kısmı demeyelim, o çoğunluk gibi algılanıyor. Ciddi bir kısmı diyelim. Kongre alanında karar verecekti gerçekten. Çünkü İYİ Parti'ye dair ümidi tükenmişti. Bir şöyle geldi, hani biraz tok satıcı gibi ya da hani hadi ikna et beni der gibi geldiler. Hani şey vardır ya, Grunge'ın meşhur şarkısı, Grunge'ın marşı gibidir. Ee, Here we are now, entertain us diyor. Yani bir gençliğin aslında yaşlılara hitabıdır o. Hadi geldik, eğlendirin bizi diyor. Öyle bir tavırla gelen ciddi bir delege sayısı vardı. Kongre alanında karar vereceklerdi. Ee, burada stratejik bir hata yaptı. Ee, ikincisi, şunu daha iyi yapabilmeliydik diye düşünüyorum geriye dönüp baktığımda. E, delegenin büyük bir kısmı ya Tolga Akalın zaten seçilemez diye başka adaylara oy verdi. Böyle de bir e, durum söz konusu benim gözlemlediğim kadarıyla. E, pişman olduğunu söyleyen birkaç arkadaşımız da oldu yani bana doğrudan ilettiler. Yani ilk turda şöyle yapsaydık diye. Neyse. Şimdi tartışmalı alanlar var. Bir, Tolga Akalın neden çekildi? Kendisi anlatacak bunları daha detaylı olarak ama e, bir, o anda kuliste yaptığımız diyelim, kendi yaptığı da değil. Bir hesap sonucunda çekildi. Bu hesabın gerekçeleri var. Kendisi anlatsın diye o gerekçelere çok girmeyeceğim. Ama önceden anlaşma diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın. O süreçte her e, gün beraberdim ben kendisiyle. Her gün düzenli temastaydık. Tolga Akalın'ı sevmeyebilirsiniz. İşte ona karşı olabilirsiniz. Burada saygım var. Biz karşı olanları burada ağırladık ve ben onlara işte e, yani kıymetli dostum ya da işte sayın başkanım diye hitap ettim. Hiçbir sorunumuz da yoktu. Ağırladığımız herkes de bu arada dostumuzdu. Yani gündelik hayatta da görüştüğümüz, ondan sonra birbirimize saygı duyduğumuz insanlardı. Buna hiç itiraz etmem. Tolga Akalın yanlış yaptı diyeyim, buna da itiraz etmem. Ama ahlaksızlık atfetmeyin. Bu bağlamda ben burada şehadetimi ortaya koyuyorum. Yani öncesinden konsinye bir şey yoktu. Hatta tam tersi vardı. Ben hatta şunu söyledim biliyorum. Yani farklı pazarlıklara, A B C senaryolarına bu kadar kapıyı kapatma. Yani hani onları da önceden planlayalım dedim. Bunu ilkesel olarak doğru bulmadığını söyledi. Yani biz başkan olacağız, kazanacağız ve böyle hareket etmemiz lazım dedi. Saygı duyuyorum. Mantıklı da. Yani e, yanlış diyemeyeceğim bir tavır. Bu bir strateji. Yani şu yok. Efendim bunlar önceden anlaşmışlar da Tolga Akalın Müsavat Dervişoğlu'nu seçilmek için çekilmiş. Böyle bir şey yok. Şimdi bunu böyle birkaç tane şeyden beslenen, böyle krizden beslenen, komplo teorilerinden beslenen, siyaseten kendini tüketmiş insan ortaya attı. Yani e, şunu hiç düşünmüyor kimse. Bazen hayat çok basittir. Ya Koray Aydın seven olduğu kadar sevmeyen olan da bir insan ve antipatik bir insan. Basitçe yani çekilen bir insan diyebilir ki ya bu olacağına bu olsun. Bu arada Tolga Akalın <clears throat> gerçekten ben kulisteydim. Demedi ki şuna oy verin ya da buna oy verin. Serbest bırakıyorum dedi. Serbest bıraktığı kitle Müsavat Dervişoğlu'na daha yakındı. O yüzden gittiler. Bir kısmı da Koray Bey'e gitti. Mesela yani paylaşmamda bir iş yok. Kulisteydim o esnada. Ee, bir şahıs Tolga Akalın serbest bıraktıktan sonra, yani istediğinizi yapın dedikten sonra Hazirun görüşlerini dile getirince ya hepiniz musavatçı mısınız ben buradan gidiyorum deyip alanı da terk ettiği oldu. Kulis odasını terk ettiği oldu. Bunlar da yaşandı ve nihayet böyle bir sonuç çıktı. Şimdi Müsavat Dervişoğlu'na gelelim. Asıl mesele o. Yani ne olduğuna dair analizleri Osman Bey'le yaptık, Tolga Bey'le de yapacağız. <clears throat> Ama şimdi ne var elimizde? Şimdi bir defa Müsavat Dervişoğlu'na bir kredi açmak gerektiğini düşünüyorum. Yani insanlara niyet okuması yaparak eleştiri yöneltemeyiz. İlk defa genel başkan oldu. Bundan önceki genel başkanın tasarruflarından doğan tepkimizi yeni genel başkana yönlendirirsek az önce belirttiğim kıymeti yitirme ihtimalimiz var. Bu ne demek? <clears throat> Elimizde kurulu, parası olan, imkanları olan, artık oluşmuş bir network olan parti var. Bunu peşin peşin neden kaybedelim? Bu arada bu şu da değil. Yani biliyorsunuz yapmıyoruz partizanlık. Yani İYİ Parti'de yanlış yaptığım çat çat eleştiriyoruz. Seytan İşsiz'le ilgili ilk haberleri biz yaptık arkadaşlar. Yani e, Meral Akşener'in çok rahatsız olduğu bir takım haberleri, paylaşımları biz yaptık arkadaşlar. Rahatsız olduğunu da doğrudan teyitle biliyorum. Fakat mesela iyi bir şey yaptığında da iyi bir şey yaptın dedik. Yani bu şeyimizi devam ettireceğiz. Dervişoğlu'na da böyle yapacağız. Ama bahsettiğim şu. Önceki anlayışa duyulan tepkiyi yeniye aksettirmeye gerek yok. Bir bekle. Beklerken çok alkışlama da gerek yok. Seni anlıyorum. Ben de öyleyim bu arada. Ama hata yapınca bir tepki göster. Belki yapmayacak adam. Sonra şunu da gördüğüne inanıyorum ben Dervişoğlu'nun. Meral Akşener'in düşündüğü gibi değil bu işler. Çünkü insanlar robot değil. Ve hele ki bakın ben Meral Akşener'e yüzüne söylediğimi biliyorum. Yani yüzüne söyledim derken onu ithamla söylemedim. Yüz yüze bir sohbette söylediğimi biliyorum. Efendim dedim. Bizim kitlemiz M H P posta koydu. Bundan sonra hani böyle e, uysal davranmaz. O da biliyorum oğlum dedi. Kurdun dişine kan değdi. Yani böyle bir kitle, İYİ Parti seçmeni, siyaset yapıcıları, e, teşkilat görevlileri öyle güttüğün yere gelen bir kitle değil. Kendi aklı zihni var ve bunu çok e, yoğun bir şekilde idrak ediyor. Öyle C H P seçmeninde falan da yok bu. Çünkü C H P seçmeni yaşam tarzı kaygılarıyla otomatik olarak C H P oy veren ve e, siyasi okuryazarlığı çok düşük olan bir kitle ekseriyetle. Yani şunu aday yapmış, vay bunu aday yapmış tartışmaları çok küçük bir çevrede yaşanır C H P'de. İnsanlar başka sayıklarla, gerekçelerle anti Tayyip Erdoğan ve anti İslamcılık gerekçeleriyle o partiye oy verir. İYİ Parti öyle değil. Çünkü baştan itibaren çok zorlu ve bireyci bir duruşu gerektiren postayla kuruldu bu parti. Çünkü neden bireyci duruşu diyorum? Ya M H P gibi bir yapıya posta koyuyorsun.
Onunla bağlarını kopartıyorsun ve yalnızsın. Seni koruyacak kimse yok. Sahip çıkacak kimse de yok. O süreç böyle zorlu bir süreç. Orada ancak o direngenliği proaktif olarak kendi bireyselliğinde bulabilen insanlar ayakta kaldılar ve partiyi kurdular. Tabii sonra çoğu tırpanlandı partiden ama hala bu anlayış var. Dolayısıyla Dervişoğlu da bunu gördü, böyle davranmayacaktır artık. Yani içimize sinmeyen adaylarla uğraşmak, içimize sinmeyen dayatmaları yapmak, bunun İYİ Parti'de tekrarlanabileceğini düşünmüyorum. Ha, tekrarlanırsa bu arada yüzde bir bile alamayan, Büyük Birlik Partisi bile olamayan bir partiye dönüşür, kapatır giderler. <clears throat> Yani yaparlarsa da böyle olur ama ben olmayacağını düşünüyorum. Çünkü siyasette de şöyle bir şey var. Nasıl ticarette satın alma işi temelse, yani sen müşteriye mal satman lazım ya da hizmet satman lazım. Müşterinin seni sevmesi, çok alkışlaması falan bir şey ifade etmez. Sonuçta o satışı gerçekleştirmen lazım. Siyasette de oy böyle bir şey. Yani oy almayan bir partide genel başkan olsan ne? Genel başkan yardımcısı olsan ne? Değil mi? İl başkanı olsan ne? Grup bile kuramıyorsan, işte seçimlerde e, düşük oy alıyorsan, hazine yardımı alamıyorsan gibi gibi. Dolayısıyla onlar da akıllarını başlarına alacaklar. Bu mesajı alıp buna göre hareket edecekler. Burada şöyle bir sorun var İYİ Parti'de. Meral Akşener zamanında anlamsız tercihlerle bir siyaset dizayn edildi. Neydi o? Tolga Akalın da sık sık vurguladı bunu, biliyorsunuz. Dedi ki merkez siyaseti böyle şuraya bir, yani buraya bir solcu koyayım, buraya bir sağcı koyayım, ortasında ben durduğumda merkez oluyorum zannetti. Ee, bu arada koyduğu figürler de aynı Kılıçdaroğlu'nun Deva ve Gelecek Partisi'ni işlevsiz eleman olarak sadece o çerçevede kullanmak için altılı masaya sokması gibi etkisiz figürlerdi. Yani ben zannetmiyorum ki Fakı Baba bu partide diye, Salim Ensarioğlu bu partideydi diye, Seyit İşsiz bu partide diye bu partiye oy veren birisi olsun. Zannetmiyorum. Hatta tam tersini görüyorum. Bunu birkaç böyle seçim zamanı attığım tweette de tek tek hesaplamıştım. Seçmenin artış sayısı, partinin artış oranı falan. Baktığın zaman mesela Seyithan İşsiz'in bölgesinde artış yok, çok küçük de bir azalma var. Hiçbir işe yaramamış. Hani bu adam, tırnak içinde Akşener'in ifadeleriyle söylüyorum, Erbakan'a yakın bir Kürt aşiretinin lideriydi. Bu parti Erbakan'a yakın Kürt aşiretlerinin liderlerini meclise sokmak için mi kuruldu sorusu ayrı. Buna zaten uzun uzun girmiştik. Her neyse, azalma olmuş. Kimse o gerekçeyle oy vermemiş. Ee, bir diğer husus, yine ifade ettiğim gibi abicim bizim talebimiz milliyetçiliği toplumsallaştırmak. Merkez siyaset falan değil. Merkez siyaset diye bir şey yok. Öyle bir dünya yok yani. Hani böyle siyasetçileri tek tek sarsıp merkez siyaset diye bir şey yok demek lazım. Çünkü bakın absolut bir merkez yok yani, mutlak merkez.
Siyasi yelpazenin tam ortası diye bir şey yok. Mevcudun ortası olabilir. Yani Türkiye'nin geneline bakarsın. Bu arada <laughs> yani Türkiye'nin ortası da merkezi de A K P. Hani mevcudun tam ortası A K P. Ağırlık merkezi A K P. Yani or- orayı aşındırman gerekiyor. Ve bunun için yöntemler kullanman gerekiyor. Ben yeni kitabımda mesela kılıç ve kalkan olarak milliyetçilik diye bir bahis açtım. Milliyetçilik burada etkili bir enstrüman. A K P'nin altını oyan bir milliyetçilik yapmamız lazım. Bu kadar. Bizim bu anki işlevimiz bu. Bu sayede aynı zamanda kendi varlığımızı genişletip iktidar talebimizi ortaya koymamız lazım. Burada ilerleyen günlerde, seçimde ve sonrasında C H P'liler de rakibimize dönüşecek. Bunu da aklımızın bir köşesinde tutup buna göre hamleler yapmak lazım. Orada boşluk bırakmamak lazım. Böyle bir siyaset talep ediyoruz. Ancak mevcut Akşener'in yarattığı o aktörler partide etkili. Yani genel başkan yardımcısı, e, grup üyesi, meclis grup üyesi yani milletvekili. Bunların bir araya tutulması, bir arada tutulması kaygısı Dervişoğlu'nun maalesef belirleyicilerinden birisi olacak. Bunları bir arada tutması lazım. Ama Sayın Dervişoğlu onları bir arada tutmak için o kaygıyı önceleyerek yine Akşener siyasetinin devamını yaparsa gençlik altından kaydı zaten. İYİ Parti'de şu an oy veren de genç yok. Ee, giden gelen genç de şu an yok. Yani e, seçim sonuçlarından sonra işte parti teşkilatları hızla eriyor. Bu erimenin önüne geçemez. Ve ben şeyi bekliyorum. Müsavat Bey bu arada kişisel olarak tanıdığım bir insan. Bu vizyonu olan bir insan. Yani e, o milliyetçiliği toplumsallaştırma işlerine e, kendi kredisi gereği çok geniş bir milliyetçi aktör ağını devreye sokabilir. Ve bunu düzgün yönetebilir. Fakat kafasında hangi kaygının daha önemli, daha e, yani ağırlık katsayısının fazla olduğunu henüz kestiremiyoruz. Ümit ediyorum ki Sayın Dervişoğlu kısa vadeli düşünmez, uzun vadeli düşünür. Çünkü işte iki bin yirmi sekizde normal şartlarda gerçekleşirse seçimler, o zamana kadar bir hazırlık zamanı payı var. Bu hazırlığı yapar, yeni siyaset dilimizi inşa eder. Aslında yeni bile değil. Gökalp'in bir lafı vardır. Yani birçok millet diyor ilerlemek için ileriye gitmek zorundadır ama Türkler diyor biraz geriye gitseler daha da ilerleyecekler gibi. Hani daha önce İYİ Parti'nin e, ses getirmesini sağlayan, İYİ Parti'nin A K P kuruldu kurulalı ortaya çıkan ve ayakta kalan yegane sağ muhalif parti olmasını sağlayan sır neyse ona dönse zaten o gemi yürümeye devam edecek. Ancak bunun olabilmesi için de bunun oy vermemizde belirleyici olduğunu göstermemiz lazım arkadaşlar. Bakın Müsavat Bey'e ben abi derim.
Çok severim. E, efendim yani düğünüme gelmiştir, şeref vermiştir. Anneme babama çok güzel muamelede bulunmuştur. Hala babam anlatır ya ne kadar beyefendi, ne kadar güzel bir insandı falan filan diye. Fakat bu konu Türk milliyetçiliğinin geleceği meselesi. O yüzden ona da kişisel bakamam. Onun nezdinde de şeyi göstermemiz lazım. Biz tercihlerimizi bu yönden belirliyoruz. Türk milliyetçiliğinin toplumsallaşması. Tek talebimiz bu. Üstelik bakın defaatle altını çizdiğim bir husus var. Bizim aşınmamız meselesi. Yani seküler milliyetçilik diye bir şeye niye giriyoruz arkadaşlar? Niye buna uğraşıyoruz? Türk milliyetçiliğini iki bin on dörtte yazmışım ilk olarak. C, A K P ve M, A K P ve C H P içinde erimek bekliyor. Yani dini hassasiyeti yüksek olanları A K P tarafı, işte e, laiklik hassasiyeti yüksek olanları C H P tarafı eritecek. Bu ilerleyen yıllarda Türkiye'nin başına bela olur. Bakın başkanlık sistemi yalnızca Tayyip Erdoğan başkan olduğu için değil. Bizatihi bu sistem boktan bir sistem olduğu için kötü. Bu sistem sürekli olarak diktatör yaratacağı için kötü. Ve zannediyor musunuz bunu elde eden, e, en geniş konsensüs sağlayan muhalif aday onu isteyerek bırakacak? Öyle bir adayın karşısında hele ki post A K P döneminde Erdoğan'ı göndermişken ancak milliyetçiler durabilir. Neden? Mesela Erdoğan'ı göndermek, A K P zulmünden kurtulmak gerekçelerini siyasi denklemden çıkarın. Yani bu sorun çözüldü diye düşünün. C H P anlamsızlaşıyor. Çok anlamsızlaşıyor. Ve C H P Kemal Kılıçdaroğlu zamanından beri uzun süredir e, hep böyle taktik siyaset güttüğü için böyle bir şart, e, ya böyle bir şart oluştuğunda, böyle bir ortam oluştuğunda aklı başında hareket edebilecek bir parti de değil. Ve bu yüzden kimi Cumhurbaşkanı yaparlarsa ki e, bugünlerde Ekrem İmamoğlu ile Özgür Özel arasında bir böyle bir tansiyon var ve daha zayıf bir tansiyon da Mansur Yavaş tarafında var. Mesela neden zayıf diyorum? Ekrem İmamoğlu Almanlara göz kırpar sığınmacılarla ilgili açıklama yaparken Mansur Yavaş da çıkıyor diyor ki buraya sığınmacı çöplüğü yapmayacağız. Hani doğrudan meydan okuma değil ama işte gören gözlere mesaj veriyorlar. Bu tansiyon devam ediyor ama muhtemelen Ekrem İmamoğlu olacak. Bugünden bir projeksiyon yaparsak. Zannediyor musunuz ki Ekrem İmamoğlu bırakacak bu şeyi? Gücü. Ve zannediyor musunuz ki C H P'liler evet şimdi A K P'nin açtığı yaraları sarma zamanı, düzgün bir Türkiye inşa edelim. Hani biz de kendi adamımıza yedirmeyelim, yeme işini topyekün ortadan kaldıralım. Hiç öyle olmayacak. Hiç öyle olmayacak. Ve burada aklı başında geniş, geniş kitlelere hitap edebilen, makul, dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi böyle kavgadan dövüşten değil de yapacağı şeyden bahseden bir milliyetçi parti olmazsa İşiniz çok zor arkadaşlar. Türkiye'nin işi çok zor. Uzun vadeli düşünün. Bakın beni eleştirebilirsiniz. Ben çok umursamam insanların eleştirisini. Yani kusura bakmayın, bu benim kişilik özelliğim. Ben çok e, umursamam benimle ilgili yorum yapan insanları. Bu işin doğasında da biraz bu var. Ama ya beni eleştirirken sizde gördüğüm düşünce bozukluğuna dikkat çekmek istiyorum. Bakın milliyetçilik adına uzun vadeli ve aklı başında talepleriniz olsun. Ha, beni ikna edebilirsiniz Zafer Partisi'ne. Bu Zafer Partisi dikotomisi yaratmak için söyle, kurduğum bir cümle değil. Ama planlarınız böyle tatmin etmek, kendinizi mutlu etmek olmasın. Sövdük, rahatladık falan geç. Hayır, böyle olamaz. Altımızdan kayan bak Türkiye. Davranışlarınızı ona göre karar verin, ona göre düzeltin. Mesela beni ikna edin, ben de Zafer Partisi'ne destek vermeye başlayayım. Bunlar yapar bunu diyeyim. Çünkü vatandaş da buna bakacak. Vatandaş da senin nasıl bir imaj çizdiğine bakacak. Gerekirse bunu Zafer Partisi'ne yapalım, hiç sorun değil. Ama bu uzun vadeli düşünceyi mutlaka taşıyın arkadaşlar. Yani günübirlik düşünmeyin, önünü sonunu düşünün. Bir tespit yapacağınız zaman diyelim bir şey talep ediyorsunuz, şöyle olsun. Farklı farklı senaryolarını düşünün bunun. Böyle olursa ne olur? Bunun nasıl neticeleri olur? Öngörülemeyen neticeleri var mıdır falan. Arkasının önünü böyle ince ince e, analiz edin. Böyle yapmazsanız işte Türk milliyetçiliği mevcuttaki gibi oluyor. Yani bir yanda mesela bir suikast, o suikastla ilgili kendisine milliyetçi diyen bir partinin yöneticilerinin, e, ülkü ocakları yöneticilerinin isimleri iddianameye sokulmuyor ama sokulabilir. A K P böyle bir Demokles'in kılıcı gibi bir anda Ergenekon davasına dönüştürebilir. Sonra uluslararası bir e, tansiyon var ortada. İşte İsrail e, savaşı, Ukrayna savaşı, yani yanı başımızdaki coğrafyada çok ciddi dönüşümler, değişimler tetikleniyor. Ve Tayyip Erdoğan bu uluslararası e, kampta her zaman olduğu gibi Türklerin aleyhine bir yer tutmaya çalışıyor. Böyle bir senaryoda büyük, güçlü, geniş, kalabalık iktidar ihtimali ve iddiası olan bir Türk Milliyetçisi Parti'ye ihtiyaç var. Bu parti bir arzu ettiğimizin yüzde yüzü olmayacak hiçbir zaman. Yani e, benim yüzde yüz arzu ettiğim bir parti seçimlere girse yani yüzde bir iki alır arkadaşlar. Ben kendimi de biliyorum. Yani sizin de böyledir. Bizi izleyen herkesin hani böyle tam hayalini kurduğu parti belki milyonları kapsamaz ama bu işin doğası böyle. Hepimiz yüzde yüzü hayal edeceğiz ve en geniş e, ortaklığı bulacağız aramızda. Ama ilkelerimizden taviz vermeyeceğiz. Yani sırf birilerine yaranmak için saçma sapan işlere girmeyeceğiz. Sırf e, başka türlü siyaset yapamıyoruz diye kişiler üzerinden böyle ikon ticareti diyorum ya, onu oraya yerleştirelim falan diye bize bir oy getirmeyen kimseye aktör yapmayacağız. Bakın şuna varım. Mesela bir eski A K P'li ya da ne bileyim eski işte Sevmediğimiz partiden birileri, neyse. Şimdi şey yapmayalım, çok detayına inmeyelim. Geldi bize katıldı. Şimdi siyasetin temel bir çıkmazı var. Yani insanlar, Meral Akşener de çok diyordu. Yolda bulduklarını yola çıktıklarına değişti. Ya siyaseti yolda birileri bize katılsın diye yapıyorsun yani. Ama bu ne zaman sağlıklı olur? Ben mesela diyelim ki yıllarca mücadele verdim, değil mi? Teşkilatlarda mücadele verdim. Efendim belki yargılandım, işte dayak yedim, saldırıya uğradım, işimden atıldım falan falanca partideyim. Sen de birisini transfer ediyorsun. Ben ondan şunu beklerim. O da kendi kavgasını versin. Bir örnek üzerinden gidelim. Mesela Fakı Baba'yı bu partiye transfer ediyorsan Urfa'dan milletvekili adayı yaparsın ve o kıran kırana mücadele edip Urfa'dan sana bir milletvekili getirdiğinde der ki işte evet ben de kavgamı verdim. Ben de orada A K P'lilerle kavga ettim. Onları yendim. Dolayısıyla evet sonradan katılmış olabilirim ama sen beni ikna ettin. Ben de sana bir kıymet getirdim. Bu ikna sürecinin sonunda. Bunu herkes bağrına basar. Bu şekilde siyaset yapmak lazım. Ümit ediyorum Sayın Dervişoğlu böyle bir siyaset yapar. Ee, biraz belki dağınık olmuş olabilir ama bu söylediğim her şeyi bir fırsat bulup söylemem gerekiyordu. Çünkü çok hızlı gündemler on dakika olduğu için oraya sığdıramıyorduk. Çok da hızlı konuştuğum farkındayım bu arada. Sığsın diye kurgucu gözüme bakıyor. Abi yeter falan yapıyor. Ee, ama böyle yapmak gerekiyordu. Bir yerde derli toplu bu fikirlerin durması gerekiyordu. Ümit ediyorum ki gelecek haftadan itibaren haftada iki çok hızlı gündem ve haftada bir Ecce Homo çekeceğiz. Artık Ecce Homo'lara dönelim. Yani o entelektüel arayışlarımız, siyasi arayışlarımız kadar kıymetli ve doğrusunu söylemek gerekirse daha eğlenceli. O eğlenceli alana döneceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.